Can dostlar, tekrar ben gene buradan e, bir konuyu paylaşmak istiyorum. E, yaklaşık on üç yıldır Ankara'da bu işi yapıyoruz. Biossmart e, biofrekans terapi makinasıyla. E, memnuniyeti tartışmaya dahi gerek yok. Çok şükür şu ana kadar hiç mahcup olmadık. E, bırakamayan olmuştur, geri başlayan olmuştur. E, bundan yana hiçbir e, yalan yanlış bir ifade kullanacak değiliz. Ancak bunların hiçbir tanesinin makineden kaynaklı olmadığını e, bizzat kendimiz biliyoruz, takip ediyoruz çünkü insanları. Dolayısıyla makine çok başarılı olduğu için e, biz de on üç yıldır kesintisiz bir şekilde e, hizmet veriyoruz. E, Biossmart özel bir cihaz. E, hiçbir makineye benzemiyor. Bunu defalarca söylemiştim. Yöntem olarak biorezonans işlemi yapan e, patentli yöntem ve marka olarak tescilli tarafımıza ait bir makina. E, alet işler, el övünür. Bizim bu işlemlerde kişisel hiçbir katkımız yok. Bir e, yazılım programı ve sadece üç tuşa basıyoruz. Bütün operatör arkadaşlarım böyle. E, katkı olarak dediğim gibi yani herhangi ekstra bir yöntem, ekstra bir vesaire katmıyoruz makineye. Makina çok başarılı olduğu için sonuçlarımız da çok başarılı. Yılda bir kez bir Eylül'den bir Eylül'e fiyat artışına gideriz. Bu on üç yıldır hiç değişmedi. bir Eylül'de fiyat değişikliğimiz olur ve bir yıl boyunca aynı fiyattan gider. Çok nadir e, özel durumlardan kaynaklı emniyet mensuplarına, ordu çalışanlarına ve sağlık çalışanlarına dönem dönem e, özel e, indirimlerimiz olmuştur. Bunun dışında herkes çok iyi bilir ki herkese aynı fiyatı uyguluyoruz. E, kampanya, indirim vesaire bizim işimizde olmaz. E, bunu buradan paylaşmak istedim. E, bir Eylül'de şu ana kadar bildiğiniz fiyatımız artacaktır. Sonra işte bana e, bir sene önce bu fiyatı vermiştiniz, şimdi şu fiyat olmuş vesaire gibi e, demeyin. Görüşmek üzere, sevgiyle kalın can dostlar.